Merkür Koç Burcunda. Koç burcu Merkür'e yüksek oranda asabilik ekler. Kişinin kararlı, temkine sahip olmasını önler. Söylediklerinin yalanlanmasına dayanamaz. Kişi ticari muamelelerde gerekli olan esnekliği göstermekte pasif davranır. Bu dünya ile savaşta olan birisidir. Başkaları gibi düşünemez ve daima azınlık tarafındadır. Eğer iyi bir görünüm varsa bu konum yazarlar ve avukatlar için faydalıdır. Fakat ay zararlı bir görünüme sahip ise hata yapmaya açıktır. Yine yararlı bir görünümde kişi zihin kabiliyetlerini yerinde ve ustaca kullanarak pek çok sorunu alt etmeyi becerir ve düşmanlarını saf dışı bırakır. on derece Koç'ta ise zorluklarla geçecek pek çok yolculuğu simgeler. Bununla beraber güneşin olumlu görünümü ile bu yolculuklar faydalı sonuçlanır. Böyle hallerde kişi tam kaybettiğim dediği zamanda sorunu çözmüş ve istediğine ulaşmış olduğunu görür. yirmi derece Koç'ta maddesel değerler yönünden çeşitli sorunlar demektir. Bundan başka kişi kendini kaçamayacağı bir durumda bulur ve sinirleri gerilir. Bundan başka genç yaşta ateşli hastalıklar veya asabi gerginlikler olasıdır.